Değerli dostlar, kıymetli şeylerin vücut bulması için hem çok emek, hem çok masraf ve zahmet gerekir. Bir ton altın elde edebilmek için kaç bin ton toprak veya kaya içinden ayıklandığına, bir kilo uranyum saflaştırabilmek için ne masraflar edildiğine dikkat etmek lazım. İnsanlığın fahri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem ve yolundan giden insanlığın medarı iftiharı olmuş mümtaz şahsiyetlerin de insanlık kervanı içinde yerini alabilmesi için elbette bir sürü muzır mahlukatın hayat sahnesinde arz-ı endam etmesini gerektirmektedir. Evet, dünya tarlası kamil insan mahsulü vermede kısır bir döneme girmiş olabilir. Ama bu ila nihaya böyle gidecek anlamına gelmez. Çok değerli mobilyalar odundan yapılır. Nihayetinde hepsi de yanacak bir odun olmalarına rağmen değerlerini usta bir mobilyacının mahir sanatı, yorulmak bilmeyen azim ve gayretine muhatap olmalarında aramak gerektir. Muhataplıkları sayesinde asli hüviyetleri olan odunluktan, dolayısıyla yanmaktan kurtulmuş ve sarayların en mutena salonlarında mümtaz yerlerini almışlardır. İşte her insan لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ sırrınca en güzel bir surette yaratılmış olmasına rağmen kimisi şeytanın ve nefsinin tuzağına düşüp ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ ayetinin muhatabı olup şeytanı bile hayrete düşürecek düşünce ve davranışlar içinde aşağıların aşağısına sukut etmiştir. Kimisi de Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem ve sair enbiya ve murselinin rahle-i tedrisinde ders alıp asaletine melekleri hayran bırakan kainata takvimcilik âli makamlarına yükselmiş insanlığın medarı iftiharı olmuşlardır.
İşte nihayetinde Allah'ın en mükemmel sanatı olan insan, allemel Adem'e bi esmai kulliha hitabına mazhar olmakla esma-i ilahiyenin sırlarının keşşafı olup sema genişliği, arz denizliği ile emrine lebbeyk deyip hizmet adına ilim ve iradesinin, sanat ve marifetinin karşısında lebbeyk diyerek esas duruşa geçmiştir. Sıfat-ı Sübhaniye'nin aynesi, Esma-i Hüsna'nın mazharı olan insan, kendisine verilmiş olan yetki ve imkan ile uzayı fetheder, arzın derinliklerinden ihtiyaçlarını istihraç eder. Kanadı olmamasına rağmen uzayda gezer. Solungaçları bulunmadığı halde okyanusların abis denilen en derin noktalarında yüzer. Allah'ın emrine riayet, vaadine itimat edip hayatı anlamlı yaşayan da insan, nefsinin kölesi, şeytanın eğlencesi olup hayatını anlamsızlaştıran, değersizleştiren, dünyanın sıkıntılarına rağmen inat ile inkar içinde Allah'a ve özellikle kendisine ihanet eden de yine insan. Mahlukat arasındaki üstün ayrıcalığına bakmadan hilkatine ve türüne ihanet edip kendisini hayvanlaştıran, yüksek bir asalet ünvanıymış gibi hayvan olduğunu iddia edip ispatlama mücadelesi veren de yine insan. Bizim kainatın misali musaggarı dediğimiz ve destanını yazdığımız insan, لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ilahi iltifatının ve sırrının mazharı, insan olarak yaratıldığının farkında olan, insan onuruna yakışır bir hayat tarzı ortaya koyup, melekleri muhabbetine, itaatine, itimadına, nezahet ve nezaketine hayran bırakan mahluk-ı asildir. Halıkına ve hilkatine ihanet eden hayvani arzularının esiri, şeytanın vekili fuzulisi, oyuncağı basiti ve avukatı adisi olan esfele safilin yolcusu acube-i hilkatler değildir. İnsana ve insanlığının farkında olan mahluk-ı asillere selam olsun.